Selamünaleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün insanlığa ve tüm Müslümanlara, Hristiyanlara, Yahudilere, Budistlere ve tüm Allah'a inanan ve inanmayan tüm ins- Allah'ın yarattığı tüm varlıklara ve insanlara selam ve saygılarımı iletiyorum. Evet, geldik iki bin on ikiye. Yıllardır, epey bir zamandır Mehdilik vazifesi bana verildiğini biliyordum ama Allahu Teala Hazretlerine emir gelmeden sizlere bu resmi açıklamayı maalesef yapma iznim olmadan, Allah'tan emir gelmeden hiçbir açıklama yetkimiz yoktur. Kainatın sahibi emretmeden konuşamayız. iki bin on iki vakit gelmiştir, vakit yaklaşmıştır. Yeryüzündeki musibet ve belaların çoğalması bundan dolayıdır. Allah'ın izniyle, Allahu Teala Hazretlerinin izni ve kuvvetiyle inşallah. Evet, ben Ekrem Üçkan, Allah'ın halifelik makamına getirdiği çok zor bir vazife. Hepinizin de hayır dualarını etmenizi istiyoruz. Çok zor bir vazife. Bütün insanlığa, bir insan bir devleti yönetmekten çok zorlandığı bir dönemde bütün kainattan sorumluluğunun yüklenmesi çok zor bir vazife. Allah'ın yardımı ve rahmetiyle inşallah hem zahiri alemde hem batını alemde dünyanın yönetimi bizim emrimize verilmiştir. Allah Allahu Teala Hazretleri tarafından. Biiznillah bu işi başaracağız. Ee, İnşallah hakkıyla, Allah'ın kuvvetiyle, hakkıyla başladık. Hakkıyla inşallah bitirmeyi Allah nasip etsin. Evet, tabi sizlerin merak ettiği çok konular vardır. Mehdi Aleyhisselam'la alakalı hadisler denilen hadis-i şeriflerde hepsi şifrelidir. Yani stratejik öneme sahip olduğu için kripto sistemiyle yazılmıştır. Yani askeri bir sistemle yazılmıştır. Bunun için her hadis söylenildiği gibi değildir. Benim ismim gibi olacak demekle Hazreti Peygamber, Peygamber Efendimizin Mahmud, Ahmet, Ekrem bir sürü ismi vardır. Benim ismim gibi olacak demiş ama hangi ismi olduğunu açık yazmamıştır. Yani ismimi gizlemiştir. Çünkü benim bu yaşama gelene kadar ismim gizli kalması gerekiyordu.
Bir kere bunu bilmenizi istiyorum. Çok merak ettiğiniz konulardan bir tanesi bu olduğu için. Evet, Mehdi Aleyhisselam'ın ismi Ekrem Üçkan'dır. Ee, ondan sonra Kur'an-ı Kerim'de isminiz geçiyor mu diye merak edenler vardır. Evet, Kur'an-ı Kerim'de Dabbetül Arz, arza çıktığı zaman o size söyleyecektir. Gerçekten Allah'ın dinine iman etmediğinizi hakkıyla size anlatacak diyor. Kur'an'daki ismimiz Dabbetül Arz, yani arza çıkıp vazifeye başladığı zaman, konuşmaya başladığı zaman, hareket etmeye başladığı zaman diye Kur'an'daki ismimiz Dabbetül Arz diye bahseder. Hatta Hazreti Ali'nin bir e, tefsirinde der ki Dabbe sakallıdır. Yani orada şifreli yazılmıştır. Hazreti Kur'an'da bununla Dabbetül Arz diye yazılmasının ana sebebi şudur. Allahu Teala Hazretleri alimleri de imtihan etmek için, ilim sahiplerini Mehdi ile imtihan etmek için. Çünkü hadisleri kabul etmeyen bir sürü ahir zamanda ilim adamları ve ilahiyatçılar, alimler vardır. Binlerce alim vardır. Hadisleri itibar etmiyorlar. Yahu hadis peygamber sözüdür. Peygamber Hazreti Allah Kur'an'ında şöyle buyuruyor. Biz bizden izinsiz bir kelime dahi konuşmamıştır Hazreti Muhammed diyor sallallahu aleyhi ve sellem için. Onun için hadislere itibar etmek her Müslümanın vazifesi vardır. Ha, hadisler doğrusu mudur, yanlışı mıdır? Onu Allah kendi katından Kur'an'ı koruduğu gibi hadisleri de korumuştur. Ee, gönül gözü açık olan insanlar hakikati bilirler ve takip ederler bu konuları. Ee, şimdi bir de siz bilirsiniz muhakkak, he, insanlar beni anladıktan sonra, benim ismimi duyduktan sonra gerek gerekli medya ve toplum önderleri, medya, uluslararası medya ve uluslararası kurum ve kuruluşlar, bütün topluma duyurması gereken bütün insanlar, bütün görevliler gereken hassasiyeti görmenizi istiyorum. Çünkü yeryüzündeki savaşların, musibetlerin, bütün sıkıntıların kalkması bu işe bağlıdır.
Beni anlamazlarsa kısa zaman içerisinde yeryüzündeki bütün felaketler iki katına, üç katına, dört katına çıkacak. Benden söylemesi. Söyleyen ben değilim. Cenab-ı Hak söylettiriyor. Söyleyene bakın ama önemli olan söyletendir. Bir bak bakayım şimdi.
Bak.